Selamlar. Ee, okyanus kıyısındayız. Arkadaşlar, Havana'da denize girmek yasak. Ee, çünkü kayalık olduğu için biraz da pis dediler ama bilmiyorum. Şu an ben bakıyorum ama temiz gibi. Ee, burası bizim İzmir'in kordonu gibi. Havana'nın kordonu. Bir şey söylüyorlardı, unuttum. Ee, herkes sahilde, gençlik. Güzel yer burası. Kim gelecek bir dahaki sefere benimle? Evet, bu arada arkadaşlar otelde uyuyorlar. Ben de çıktım. Bir şehir turu atayım. Böyle arka sokaklara dalacağım. Bakalım, yeni yerler keşfetmeye çalışacağım. Sizlere yeni yerleri göstermeye çalışacağız. Umarım bu çekimlerimi beğenirsiniz. Çok uğraşıyorum bu çekimler için. Ee, ilk defa böyle bir action kamerayla çalışıyorum. Ne çıkacak, ne olacak, ne bitecek ben de bilmiyorum ama umarım güzel şeyler size aktarabileceğim. Kendinize iyi bakın.